Evet arkadaşlar, bu videomuzda ülkeleri fethedeceğimiz oyunu oynayacağız. Şimdi bu sıradaki ülkelerden optipiti yapacağız. Çıkan ülkeyi başlayacağız. Burada ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine olacak. Optipiti, karabali, sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Mama gittik de bize dik. Dik dik dik. Hadi çorabımız ucunu dik dik. So dersi biz bate batik. Tik tik tik. Belarus geldi. Şansı Belarus. Evet. Şimdik Belarus olduk. Belarus da bayağı güçlüydü. Gel gel. Seni bir patlatayım. Teknoloji geliştir, vergiyi arttır. Evet, burada Türkiye'miz var. Litvanya, Letonya gibi bu ülkeleri alalım. Alabilirsek diyeceğim. Ama bir tek Estonya'yı alabiliyoruz. Başka hiçbir şey alamıyoruz. Güçlendir de Estonya'yı alak bari de. Bunu da alamıyoruz. En kötü konumda başladık bildiğin. Bu sefer bunu oynayacağım. Sınır komşularını alacağım. Direkt. Saldıramam ben bunu. Bu güçlü. Rusya'ya hiç saldıramam. Nerede la bu Rusya'nın şeyi? Heh, tamam. Evet. Böyle uymaya gidersek direkt bizim gidip şuradaki Estonya'yı almamız lazım. Buradan vergiyle gideriz. Vergiyle gittik sayarız ama öyle bir şey olmaz. Tamam, güçlendik. Estonya'yı al. Diyeceğim, Estonya'nın şey gücü var, bizde yok. Şimdi ona ne yapacağız? Saldırak bir. Hiç yenemeyiz bunu. Var mıydı bizim? Ay Allah'ım ya. Burada mıydı bizimki? Şimdi tamam. Değil, denizciler. Geliştirdik. Estonya'ya savaş açtık. Yenmeye doğru gidiyor. Estonya'yı aldık.
Bu videoda şey, bunu biliyorum ben. Dur. Bir yerden geçti o. İndir. Abi zaten yanımdaki ülkelerin çoğu Rusya'da. Bu bildiğin şey olmuş bunlar. Sovyet. Bunlar Sovyet ya. Vallahi Sovyet bu. Bunların özel, evet. Sayılıyor muydu? Moğolistan aldığı günler. Evet, evet. Koreler o günler birleşik miydi ya? Japonlar. Rusya'yı anladım. Rusya zaten şey. Birleş şu Sovyet. Bu hangi ülke? Bu bağımsız. Bu da bağımsız. Ya kontrol etmiyorlar da bunu. Hindistan'a bakak, Nepal'e bakak. Bunlar galiba Hindistan'a bağlı. Hindistan'a bağlı bunlar. Bhutan ayrı olduğunu biliyorum ben. Videonun çoğunu da bunu yaparak geçtim. Amacımız Karadeniz'e gelmek. Buradan geçtik, Danimarka'ya aldık. Şimdi burayı aldık ya, Danimarka'dan geçeceğiz şimdi. Danimarka'da duruyor. Ben vergi geçtik. Bunu böyle yaptık burada. Bunu geçtik, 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 geçtik. Oldu. <laughs> Gidip de Ukrayna'yı fethedip iki dakikada gidelim. Bu sınırdan geçerek bu ülkelerden de geçebiliriz miyiz? Hayır. Romanya'ya geçersek Romanya'nın sınırından atlayıp ya Bulgar'ı alacağız. Tamam. Ay Türkiye bak. Bir dakika. Düşündüğüm şey mi bu? Galiba Türkiye'nin burası ya da bağımsız mı? Bir dakika. Vektörünü ayırt edebilirsin. Bu Romanya'ya mı bağlı? Bağımsız mı bu? İktidar ülkesi Türkiye. Türkiye almış bunlar. Suriye. <laughs> Irak. Bunları da full şey almış.
Bunu da Türkiye aldı galiba. <laughs> Yok. <laughs> Ürdün'ü de almıştık. İsrail. Bunu da. Lübnan'ı da. Mısır'ı almamıştık. Kuveyt'i almıştıktır. Yok almamıştık. Ay be ne kadar büyümüş. Aa, bunu da almıştık. Arnavutluğu da almıştık. Bayağı bir almıştık ya. Hangi ülkeyi fethedebiliriz? Şimdi Türkiye'ye düşman olan üç ülke fethedebiliriz. Türkiye'ye düşman. Düşman bir ülke. Avrupa değil de. Burada bir tane üç tane ülke fethedeceğiz sadece de. Tamam. Bu kuyruktaki yani tam tamına Belize'yi değil de bu kuyruktaki çoğu ülkeyi fethedeceğim. Sonra gidip de burayı alacağız. Sonra da videoyu bitiririz. Şimdi gideceğiz Honduras, Nikaragua, El Salvador, El Salvador, Belize'yi alacağız. Hadi. bin T bin T L'm ne ara oldu benim? Ben dikkat etmiyorum. Hmm, evet. Bir Belize'yi alalım. Belize. Bir Belize'yi aldık. Geliyoruz hatta. Almadık da. Geliyoruz. Gelsin. Evet geldi sonunda. Honduras'la Nikaragua'sını ha, şeker fabrikası. Bakayım da gücü yetiyor mu? Tamam. Ben ülkeleri alacağım. Sonra gidip bunu da alacağım. Sonra bunu almış. O kadar da değil. Demek bitiyor. O kadar da ezemeyeceğim. Yapacağız. Bir farklı alabiliyoruz. Nikaragua da alalım. Güçlendirelim biraz.
Şimdi ticaret için iyi zamanlar diyor, boş ver. Sonra Panama'yı da alalım. Bahamaları da alalım. Ve bitti. Bu sefer de Roblox'tan başka yani bir oyun oynayalım, değil mi? Her zaman da Roblox Roblox olmaz. Şimdi Panama'yı alalım. Panama. Bahamaları da sonra. Hatta sizin için burayı da alalım. Burayı da alalım. Güçsüzmüş zaten. Yendik mi yendik yendik. Şimdi yapalım buraları yapalım. Geldik. Şunu alalım burayı. Ticaret için alalım. Tamam tamam anladık. Santos'tan. Bahamalardan sonra videoyu bitiriyoruz. Videonun başında demeyi unuttum. <laughs> Son, sonunda derim de. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, şuradan Bahamaları da alalım. Şimdi Bahamaları da aldıktan sonra videomuz bitiyor. Bir sonraki videomuz için, yani bu videonun devam, bu oyunun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.